Can Ataklı'nın köşe yazısı. Başlık, Soylu'ya can alıcı otuz soru. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Korkunç depremin üzerinden tam yirmi bir gün geçti. On binlerce canımızı yitirdik, koskoca şehirlerimizin büyük bölümü yerle bir oldu. Devleti yönetmekle görevli A K P iktidarı yılların ihmalinin bedelini bu millete çok ağır ödetti. bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden hiç ders çıkarmadıkları, en küçük bir hazırlık bile yapmadıkları, deprem anında panikleyip işleri yüzlerine gözlerine bulaştırdıkları anlaşıldı. Buna rağmen zeytinyağı gibi üste çıkmaya çalışıyorlar yirmi bir gündür. Üstelik yanlışları ortaya çıkaranları, bütün çığlıklara rağmen yardım gelmemesine isyan edeni, götürdüğü yardımları dağıtamadığı için haykıranları alçaklıkla, adilikle, hainlikle suçladılar. Cuma akşamı Flash Haber T V'de Veysi Dündar'ın sunduğu, Şura, programının konuklarından biri Deva Partisi Genel Merkez Yönetim Kurulu üyesi ve Genel Merkez Başkanlık Kurulu üyesi Candan Karlıtekin'di. Yayından önceki sohbetimizde bu büyük ihmal ve hataları konuşurken Karlıtekin, Deva Partisi olarak ilgili beş bakana tam yetmiş altı soru sorduk, bakalım ne cevap verecekler, dedi. Çoğunun üzerinde zaten durduğumuz konulardan can alıcı sorular çıkarmışlar. Bugün sizlere Süleyman Soylu'ya yönelik soruları sunmak istiyorum. Yarın Hulusi Akar'a yönelik sorulara yer vereceğim. Cevap versinler ya da vermesin, tüm bunlar kayda geçti artık. Gün gelir hesabı mutlaka sorulur. İşte sorular. Ana soru, neden ilk kırk sekiz saatte her şehirde arama kurtarma çalışmaları başlamadı? Gecikme nedeniyle kaç vatandaş hayatını kaybetti? birinci. Depremden bir saat sonra dördüncü seviye acil durum açıklanmasına rağmen niçin arama kurtarma, sağlık, yangın, güvenlik ve trafik, haberleşme, enerji, tahliye, ulaşım, beslenme, barınma hizmetlerinden sorumlu kurumlarımız hemen harekete geçmemiştir? İkinci. Depremin hemen ardından durumun büyüklüğü fark edilmesine karşın neden tüm şehirlerde ilk kırk sekiz saatte, bazı şehirlerde ilk yetmiş iki saatte arama kurtarma çalışmaları başlamamıştır? Üçüncü. Türk Silahlı Kuvvetleri, emniyet mensupları ve bekçiler arama kurtarma faaliyetlerinde planlama dahilinde midir? Neden afetin olduğu ilk anda afet bölgesine ulaşımları sağlanmamıştır? Dördüncü. Depremin etkilediği on bir ilimizin vali ve kaymakamları Afet Kanunu'nun, yedi bin iki yüz altmış dokuz sayılı kanun, altıncı Ve yedinci maddeleri ile kendilerine verilen yetkileri neden kullanmadılar, kullanamadılar? beşinci. İşleri gereği patlamalar, yangınlar ve büyük göçük riskleri altında hepsi birer doğal arama kurtarmacı olan maden işçileri ile öncesinden hazırlanmış bir protokol var mıdır? Neden maden işçileri arama kurtarma çalışmalarına geç dahil edildi? altıncı. Enkaz kaldırma çalışmaları için iş makinelerine ve vinçlere ihtiyaç olduğunu neden altı Şubat akşamında öğrendik? Bu derece ihtiyaç varken neden AFAD'dan izin almadan sahaya girmeyecek denerek bu makineler bekletilmiştir? yedinci. Kamu, özel kuruluşlar, askeri ve sivil kuruluşlar, belediyeler, itfaiye ve benzeri kurum ve kuruluşların bünyesindeki toplam arama kurtarma personel sayısı nedir? Bunun envanteri afet öncesinde AFAD'da var mıydı? sekizinci. Toplam kaç enkaza müdahale edilebilmiştir? Tüm bu tabloda kaç arama kurtarma personeline ihtiyaç vardı? Kaç adet eksik vardı? dokuzuncu. Yeterli sayıda olmayan arama kurtarma personeli ile enkaza müdahale ederken, hangi enkaza müdahale edileceği ya da hangi enkaza müdahale edilmeyeceği nasıl belirlendi? AFAD buradaki koordinasyon görevini nasıl yaptı? onuncu. Arama kurtarmada hayati öneme sahip ses dinleme ve termal kamera gibi cihazlardan AFAD envanterinde kaç tane vardır? on birinci. Arama kurtarma faaliyetlerindeki eksiklik ve gecikme nedeniyle hayatını kaybeden kaç vatandaşımız olmuştur? on ikinci. AFAD'ın dokuz Ekim on bir Ekim iki bin on dokuz tarihlerinde, yaşadığımız depreme çok benzer olan senaryoya göre yaptığı tatbikatın sonuç çıktısı nedir? Bu tatbikatı ve sonuçlarını kamuoyu ile paylaşacak mısınız? Eksiklikler neydi? Neden bugüne kadar o eksiklikler giderilemedi? on üçüncü. Bu senaryoya göre kaç bina yıkılacağını, ne kadar can kaybı olacağını öngörmüştünüz? Kaç arama kurtarma personeline, kaç adet çadıra ve battaniyeye ihtiyaç olacağı hesaplanmıştı? Ulaşımdaki aksamalar nasıl giderilecekti? Kesintisiz haberleşmeyi nasıl sağlayacaktınız? on dördüncü Ulusal Deprem Stratejisi Eylem Planı, A D S E P iki bin yirmi üç, güncel midir? İzleme ve değerlendirmesi yapılmakta mıdır? Bu planda yer alan eylemlerin ne kadarı gerçekleştirilmiş ve ne kadarı gerçekleştirilememiştir? on beşinci. Özellikle deprem bölgesindeki on bir ilimizde kamu binalarının hasar görme riskleri belirlendi mi? Belirlendiyse gereği olarak ne yapılmıştır? on altıncı. Okul, yurt ve hastaneler olarak Türkiye genelinde hangi illerimiz depreme dayanıklılık bakımından taranmıştır? Bu taramalar neticesinde, okul, yurt ve hastanelerden ne kadarı hakkında yıkım, güçlendirme veya kullanım kararı verilmiş, ne kadarının yıkıldığı veya güçlendirilecekse projeleri yapılarak güçlendirilmiştir?
on yedinci. Deprem öncesinde AFAD'ın lojistik depolarında kaç adet çadır ve çadır içi malzeme bulunuyordu? Bölgeye malzeme olmadığı için mi yoksa lojistik planlaması yapılamadığı için mi bu çadırlar ulaştırılamadı? on sekizinci yirmi Şubat iki bin yirmi üç tarihinde Hatay'da meydana gelen altı nokta dört ve beş nokta sekiz şiddetlerindeki depremlerde, bölgede halen çok sayıda çadıra ihtiyaç duyulduğu hem yetkililer hem de depremzedeler tarafından belirtilmiştir. Bölgede çadır ulaşmayan kaç kişi, aile bulunmaktadır? Çadır ihtiyacı neden halen giderilmemiştir? on dokuzuncu yirmi Şubat'ta olan depremde vatandaşların çadır bulamadığı için evlerinde yakalandığı bilgisi kamuoyuna yansımıştır. altı Şubat depremlerinden etkilenen vatandaşlarımıza yeterli barınma imkanı sunulmuş mudur? Yoksa bu imkan sunulamadığı için mi vatandaşlarımız hasarlı binalara geçmek zorunda kalmıştır? yirminci. Afet bölgesinde yaşanan en büyük eksikliklerden olan seyyar tuvalete ilişkin deprem öncesinde bir hazırlık yapılmış mıdır? Deprem öncesinde stoklarınızda kaç adet seyyar tuvalet vardı? Hala ciddi manada hissedilen tuvalet eksikliğinin giderilmesi için hangi tedbirler alınmaktadır? yirmi birinci. Sahadaki arama kurtarma ekiplerinin takibi neden sağlanamamıştır? AFAD dışından arama kurtarmalara dahil olan yerli ve yabancı ekipler AFAD ile neden uyumlu bir saha çalışması yürütememiştir? yirmi ikinci. Arama kurtarma sonrası enkaz altından ölü ya da diri bir şekilde çıkmayan, kayıp vatandaşlarımızın sayısı kamuoyu ile ne zaman paylaşılacaktır? Enkazdan cenazesi çıkan ancak kimliği tespit edilemeyen vatandaşlarımızın sayısı kaçtır? Bu sayı, hayatını kaybeden vatandaşlarımızın sayısına dahil edilmekte midir? yirmi üçüncü. Deprem sonrası yaşanan iç göç için şehirlerimizde bir planlama ve yönlendirme var mıdır? Şehirlerimizdeki konut kapasitesi ve yapısı yaşanacak iç göçlere hazır mıdır? yirmi dördüncü. Afet bölgesinde yaşanan deprem ile birlikte işyeri veya çalışma alanı yok olan, zarar gören esnaf, sanayi kuruluşları ve serbest çalışanlar için gerekli planlamalar yapıldı mı? yirmi beşinci. AFAD ve diğer kurum, kuruluşlar bünyesinde toplanan bağış ve yardımlardan, nerelere ne kadar harcama yapılacağı kamuoyuna şeffaf bir şekilde açıklanacak mıdır? yirmi altıncı. Deprem sonrası hangi bölgenin yoğunlukla neye ihtiyacı olduğu neden paylaşılamamıştır? AFAD bünyesi dışında gönderilen yardımların koordinesi neden yapılamamış ve birçok yardım neden ziyan olmuştur? yirmi yedinci Deprem sonrası afet bölgesinden tahliyeler için deprem öncesinden planlamalar yapılmış mıdır? Eğer yapıldıysa, bu tahliye planları neden gerçekleştirilememiştir? yirmi sekizinci. Deprem sonrası afet bölgesinde yağma ve hırsızlık suçundan şüpheli olduğu iddia edilen kişilere yönelik işkence ve kötü muamele iddiaları hakkında kaç kişi hakkında idari soruşturma açılmıştır?
Kaç kişi görevden uzaklaştırılmıştır? yirmi dokuzuncu Uzmanların yakın zamanda olası bir deprem için uyardıkları özellikle İstanbul için hazırlıklar ne durumdadır? Risklerin azaltılması ve hazırlık kapsamında bu bölgelerimizde hangi çalışmalar yürütülmektedir? otuzuncu. Beklenen Büyük İstanbul depreminde, İstanbul ile birlikte dokuz ilimizdeki sekiz milyon hanede yirmi altı milyon insanımızın etkileneceği, tehdit altındaki çevre iller ile birlikte de milli gelirimizin yarısının doğrudan etkileneceği bir depreme hazırlığınız nedir? Bir soralım bakalım. Can kaybı sayısı gerçekte ne kadar? Bu yazıyı yazdığım sırada AFAD tarafından yapılan son açıklamaya baktım. Buna göre depremde can kaybı kırk dört bin iki yüz on sekiz olarak görünüyor. Peki gerçek bu mu? İktidar çeşitli kaygılarla gerçek ölü sayısını gizliyor mu? Bunu bilmiyoruz, doğal olarak resmi rakamlara bakmak ve itibar etmek zorundayız. Ancak yirmi gündür hepimiz deprem bölgesini çeşitli kaynaklardan izliyor ve gözlüyoruz. Henüz enkaz kaldırma çalışmaları başlamadan önce toplam ölü sayısı kırk binlere ulaşmıştı. Şimdi enkaz kaldırılıyor. Bazı illerde bu çalışmaların sonuna bile gelindi. Onlarca kat un ufak olmuş bir yığın haline gelmişken canını kurtaran kurtardı, çok sayıda kişi enkaz altından canlı çıkarıldı, aynı şekilde binlerce de cansız bedene ulaşıldı. Peki, enkaz kaldırma çalışmaları başladığında derinlerden hiç mi cansız beden çıkmıyor ya da çok mu az çıkıyor? Kimi uzmanlar tamamen yıkılan binaların, kat ve daire sayılarına göre kabaca hesaplamalarda bulunuyor. Burada ortaya çıkan rakam korkunç. Bunun ötesinde yüksek sesle dillendirilmeyen rakamlar da var, onları buraya yazamam bile. Ölü sayısını düşük açıklamanın bir yararı var mı? Teknik olarak yok, ancak sanıyorum pratikte iktidar ölü sayısının çok olmasının kendi imajına zarar vereceğine inanıyor olabilir. Ama ne olursa olsun bu halk bu depremde gerçekte kaç kişinin yitirildiğini öğrenme hakkına sahiptir. Bunu saklamaya kalkmanın bir anlamı yoktur. Bu yazı Can Ataklı'nın yirmi yedi Şubat iki bin yirmi üç tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.